Önemli bir şey yok anne ya. Müdür çok meraklı. Fırt sırt velileri çağırıp ıvır zıvır konuşuyor. Bu da öyle bir şey işte. Mete'nin bir suçu yok yani.
Sen gel bakayım buraya. Ne haltlar karıştırdın gene?
Anne ya vallahi bak bir şey yapma.
Şş, şimdi konuşmanın sırası mı? Baban duyacak, iyice cıngar çıkacak.
Buzumuz bitmiş. Nereye gitti oğlum bunlar? Ne demişler? Git kendi buzunu kendine al. Aslan oğlum benim, aslan.
Ver, kağıdı ver bana. Bir de kalem ver. İmzalayıvereyim hadi.
Her ihtimale karşı imzayı hazır dolaşıyordum.
Haylaz.
Anne okula da sen gelirsin değil mi müdürle görüşmeye? Annem benim.
Ne imzalıyorsun sen? Bunun yediği altları mı saklıyorsun benden?
Ali bunu senden sonra konuşuruz.
Hayır, şimdi konuşalım. Konuşalım.
Ali.
Ne yaptın? Ne yaptın oğlum? Oğlum ne yaptın?
Ali.
Kavga ettim.
Aferin.
Ali, ezme çocuğu.
Ezme çocuğu. Sen onunla birlik ol. Ha? Arkamdan iş çevir. Sonra ben çocuğumla konuşmaya çalışayım. Sonra ezme çocuğu. Böyle mi oldu bu işler?
Onun anası da babası da benim.
Yok ya.
Ne zaman annesine ihtiyacı olsa ben yanındayım. Ne zaman babasına ihtiyacı olsa yine ben yanındayım.
Aha. Ben neredeyim? Denizlerdeyim. Neden? Sizin karnınızı doyurmak için. Karda, kışta, fırtınada, her yerde denizlerdeyim. Denizlerden denizlere gidip duruyorum. Neden? Sizin ekmeğiniz için lan! Karnınızı doyurmak için.
Evet, hep denizdesin. Eve geldiğinde de denizdesin. Hep gemide yaşıyorsun sen. Ben senin karın değilim, bunlar çocukların değil. Biz senin geminde tayfayız. Biraz sevgi istiyoruz senden. Fazla bir şey değil. Gidiyorsun, özlüyoruz, bekliyoruz. Babamız uzakta diyoruz ama gelince de uzaksın. E o zaman biz ne yapacağız? Ne bekleyeceğiz? Kimi bekleyeceğiz?
Sen var ya sen...
Baba lütfen.
Sus lan!
Ne hakla? Ne hakla vuruyorsun sen benim çocuğuma?
Sus.
Çık buradan.
Perin sen bana mı söylüyorsun bunu?
Evet, sana söyledim.
Bana mı söylüyorsun bunu? Bana mı söylüyorsun? Bana mı söylüyorsun?
Ali!
Ha? Bana mı söylüyorsun?
Ali! Çık mutfağımdan! Çık!
Yazıklar olsun hepinize. Hepinize yazıklar olsun. Yazıklar olsun.
Mete, oğlum.
Bu daha ne kadar sürecek anne? Ha? Babam her seferden döndüğünde cehenneme dönüyor bu ev. Bir de bana sor.
Fırsatı kaçırma Emir. Doldur bakalım.
Gözün kör mü senin? Olanı biteni görmüyor musun?
Susun. Aklım şaştı zaten.
Babamın karşısına dikilip yaptıklarının hesabını kesecek bir erkek çıkmadıkça evimiz hep cehennem olarak kalacak.
Ne dedin sen?
Osman daha çok küçük.
Hadi gidin yatın. Hadi al çocuğu. Hadi oğlum.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.